Günaydın, BIST 100 endeksi Cuma günkü işlemlerde 9516-9677 bandında harekette %1,33 değer kazanarak günü 9668 puandan tamamladı. İşlem hacmi 107 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Sanayi endeksi %0,67, bankacılık endeksi %3,08 değer kazandı. Endekse puan bazlı en çok katkıyı Koç Holding, Yapı Kredi, Akbank sağlarken Enka İnşaat, Batı Söke, Oba Makarnacılık endeksi baskılayan tarafta yer aldı. BIST 100 endeksinde güne pozitif yönde başlanmasını beklemekteyiz. Son iki aylık işlemlerde oluşan alçalan kanal ve orta vadeli teknik yönde takip ettiğimiz 200 günlük ağırlıklı ortalaması 9670 puan üzerine yerleşme olması trendin yukarı dönmesi için önem arz etmektedir. Yeni haftada endekste alçalan kanal hareketine dönülmemesi için ve 9500-9400 bölgesini aşağı yönde geçmemesi gerekiyor. Haftalık bazda 9500 ilk önemli destek olmak üzere, 9385 ve 9250 önemli tepki gelebilecek seviyeler olarak izlenebilir. Yurt içinde hafta başında küreselde pozitif seyreden risk iştahı yurt içi piyasalara da yansıdı. Özellikle Rusya-Ukrayna barış görüşmeleri, bölgede iş ortaklıkları bulunan Enka İnşaat ve Anadolu Efes gibi hisselere pozitif etki etti. Yurt içine özel olarak siyasi gelişmeler de endekslere olumlu yönde etki etti. Gündemde yer alan bir diğer haberde Bakan Şimşek ve Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Akçay'ın açıklamaları oldu. Şimşek, ekonomi programının rayında ilerlediğini ve dezenflasyonun devam ettiğini vurgularken, Akçay, dezenflasyon sürecinin maliyetsiz olacağını düşünmeyin. Biraz daha uzun sıkı kalmak zorunda kalacağız dedi. Söz konusu açıklamalar ve Rusya-Ukrayna görüşmelerinden olumlu bir haber çıkmaması haftanın ikinci yarısında satıcılı etki etti. Bu hafta küresel piyasalarda Amerika Birleşik Devletleri'nde konut piyasası verileri, Euro bölgesinde cari hesap ve ECB toplantı tutanakları, Almanya'da üfe ve gayrisafi yurtiçi hasıla, İngiltere'de tüfe verileri, Çin'de Merkez Bankası kararı, Japonya'da tüfe ve ticaret dengesi, yurt içinde Merkez Bankası'nın enflasyon raporu takip edilecek. Ayrıca piyasalarda bu hafta bileşik, hizmet ve imalat PMI öncül verilerini takip edeceğiz. Takip listemizde yer verdiğimiz hisseler, DOHOL, MGROS, TOFAŞ ve TSKB. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.